Askısı, şeker atayım mı?
4 seker askısı.
Aa!
<laughs> Seni seviyor.
Abi siz
<laughs> Doğru kız, ne yapıyorsun? Yalıyor mu saçını? Yalıyor mu? Yalıyor mu saçını?
Bak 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 bak.
Oo, vay vay vay.
Kimler gelmiş, kimler? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun.
Onu bizim size söylememiz lazımdı ama.
Canım.
Burhan abi siz ne yapıyorsunuz?
Yok oğlum, bir şey yaptığımız yok. Akşama kadar çay kahve kerkenip duruyoruz işte. İçeri gelin evladım, buyurun.
Buyurun, buyurun, buyurun.
<laughs> Gelin gelin. Otur otur.
Ay, oturun, oturun.
<laughs>
İşte ne yapacaksın ev hali. Anacığım birer çay içersiniz değil mi? Beyler de iki tavla atar.
He bacanak.
Tanrıverdi ne olmuş buraya?
Bir akşam eve geliyorsun, bir bakıyorsun ki o ev artık senin evin değil. Başkaları yerleşmiş, eşyalar değişmiş ve herkes her şeyi çok normal gibi davranıyor. Alacakaranlık kuşağı.
Ya ne oluyor ya? Bir dakika bak bile. Allah Allah. Sürekli bir laf çarpmalar, dudak büzmeler filan. Burhan abim Makbule yengenle evlenene kadar burada kalacak. Ne var ya bunda?
Fatoş sen de öyle gözlerini belerte belerte etrafa bakma lütfen. Zaten sinirlerim zıplamış durumda şu anda.
Tanrıverdi sana büyüklere saygıyı öğretmemişler. Kusura bakma evlat.
Nasıl öğretmemişler ya? 3 haftadır burada kalıyorsun, sesimi çıkartmıyorum.
Sen Fatoş'a dedin ya gözlerini belerte belerte bakıyorsun diye. Büyüklerin dediğim zaman ben onu kastettim.
Bu var ya, bu var ya. 2 dakika durmaz ha bu ipin anacığım. Cem Yılmaz bir, bu iki.
Ay Burhan Bey, pişkinliğinize hayranım. Gördüğüm kadarıyla sıkış tıkış bütün eşyalarınızı buraya taşımışsınız değil mi?
Tatlım, ben bazıları gibi göçebe kültüründen gelmiyorum. Ben bir yere gittiğim zaman 3 ayda olsa, 3 günde olsa gardırobum olsun, özel hatıralarım olsun, özel eşyalarım olsun, hepsi yanımda olur.
Başka türlü kendisini evinde hissetmiyor.
Doğru.
Titiz adam ne yapacaksın?
Ama gördüğüm kadarıyla bir tane bile kitap yok.
He?
Yani dantel örtülerden kiç tablolara kadar her şey var ama bir tane bile kitap yok. Ay mesela ben seyahate çıkarken iç çamaşırım, diş fırçam ve kitabım olmadan asla yaşayamam.
Kitap?
Ay <laughs> yoksa sizin hiç kitabınız yok mu?
<laughs> Olur mu anacığım ya? Evde 4 tane var. <laughs> Anacığım Tuğna Kiremitçi'nin serisi var ya, onu diyorum.
Kız. Hayır, şey de var. Bizim yemek kitaplarımız yok mu? Onlar da sayılır burada.
Aa var tabii, tabii, tabii o da var.
Evet.
Yani topu topu 4 kitabınız mı var? Ay! <laughs> Ay, inanamıyorum.
<laughs> Ay, eğitimli insanın bir kütüphanesinin olması lazım. Ay siz ne biçim üniversite mezunusunuz ya?
Yüksek öğrenime laf etmek hiç kimseye düşmez. Ben bir defa sıradan bir İngiliz vatandaşı tipi olabilir miyim de? Kabul ediyorum. Bütçem Osman Koçarslan'dan daha zayıf olabilir, bunu da kabul ediyorum. Ama hiç kimse, ama hiç kimse benim eğitimim ve kültürümde Burhan Altıntop'a eleştiride bulunamaz. Bu böyle bilin.
Burhan Bey? Burhan Bey?
Nereye gidiyor bu ya?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.